İnsan nefret edince unutur aşık olmayı. 10 üzerinden.
9.5.
Niye 10 değil?
Mükemmeliyet Allah'a mahsustur. Welcome big brother.
Hello mate, you alright?
Allah'a şükür. Hoş geldin diyorum tekrardan.
Ana dilim Türkçe, hoş bulduk.
Oo, severim. Böyle adamları severim. Vatanına milletine aşık.
Ölümle.
Ya şu kolu indir ya. Tamam dövmeni gördük ya.
Nasıl?
Üf. Tattoo.
Dövme.
Kusura bakma. Nereden geliyorsunuz?
İngiltere'nin kuzey şehri Birmingham'a yakın bir Worcester var, küçük bir kent. Oradan geliyorum.
İsminiz, soy isminiz?
İsmim Ata, soyadım lazım değil.
Oo.
İsteyen bulur.
Öncelikle herkes Gece Yarasa Podcast'te hoş geldi. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama ben sayıları değil içeriğe bakarım. Şu an içerik bakımından çok dolu ve çok sevdiğim bir isim karşımda. Welcome again diyorum diğer bir tabirle. Kendini de bir kısa tanıtmanı istiyorum.
Adım Ata.
Bunları <laughs> söyledin zaten bunları.
<laughs> Değil mi? Onun dışında İngiltere'de yaşıyorum. Bir yıldan fazla oldu. Barmenlikle uğraşıyorum. Spor koçluğu üzerine okula başlayacağım, üniversiteye. Şu an başka bir şey yok.
İyi, bugünkü bölümümüz zaten gurbet. Sen de bir gurbetçi olarak bugün aramızdasın. Soy ismini söylemeyecek misin gerçekten?
Çiçek.
Zaten ben ekleyeceğim onu her türlü YouTube şeyine.
<laughs>
Öncelikle o zaman bir direkt İngiltere'ye gidiş açısından bir uçak biletini alalım seninle. Nasıl başladı, ne zaman ve nasıl gittin?
Aynen.
O hikaye... Ne oluyor lan? O hikayeyi bize bir anlatır mısın?
Şimdi babam sayesinde gittim. Ankara Anlaşması diye bir olay var. Artık yok. Eskiden vardı. O sayede gittim. Yani babam gitti, o beni aldı. Yani kolay bir gidiş oldu benim için. Öyle yani. Zorluğu babam çekti. Ben sefasını sürdüm gibi bir şey oldu buradan. Teşekkürler baba.
Ya oğlum, <laughs> sen sevdin kamera işlerini ha.
Sevdim.
Baban çıktı. Bu arada sen de çekmedin değil sanki. Bir iki yıl boyunca bir gitmede sıkıntı olmuştu.
Yani vize bekleme bayağı uzun sürdü. 1,5 yıl vize bekleme olayı sürdü.
Bu arada vize demişken rahmetli Elizabeth'e.
Allah rahmet eylesin. Oğlu geliyor, kanser olmuş.
Geçen oğlunu konuştuk seninle ve ertesi gün kanser oldu.
Harbiden.
Bende bir sıkıntı var. Neyse birkaç bir şey daha söyleyecektim önceki bölümle alakalı da. Şimdi birinin başına bir şey gelir. <laughs> Harbi beni bulurlar.
Yok yok, gerek yok.
Lan o ismi niye söyledin?
Gerek yok, gerek yok.
Sibop. Ülkemizde şöyle bir sıkıntı var. Özellikle son yıllarda iş bulma, işte işsizlik ve ev kiraları. Oradaki durumları merak ediyorum açıkçası.
Oturduğum kent küçük bir kent olduğu için ev kiraları çok yüksek değil. Ama ev bulma biraz sıkıntılı, evet. Biz mesela bu evimizden çıkmayı düşünmüştük. Hem ev yoktu, olsa bile çok pahalıydı. 2 kat falan pahalıydı.
Pound?
Pound pahalıydı.
Hı.
O yüzden yine ev bulma sıkıntıları var tabii. Özellikle mesela İstanbul, burada İstanbul diyelim, orada Londra. İstanbul tabii, pardon.
Bacağın kırıldı galiba.
Evet.
Sıkıntı yok.
İstanbul tabii daha büyük Londra'dan ama Londra'da yine İstanbul gibi zor, pahalı bir şehir yani.
Sadece Londra ile mukayese etmem kardeşim. İstanbul bütün şehirlerden büyüktür.
Evet, en iyisi İstanbul vardı.
Selam olsun. İstanbul'a da bu arada <laughs> selam olsun izliyorsa. İşi söyle bir de istersen.
Yani iş barmenlik oldu. Benim hiç tecrübem yoktu. Barın sahibi Türk olduğu için öyle bir şey oldu yani. Mesleğimi elime almış oldum. Dilimi geliştiriyorum.
Dilin nasıl?
Dilim iyi.
Bakayım.
Türklere karşı duyduğun çevrenden ya da tanıdıklarından ya da ne bileyim herhangi bir ırka karşı, çünkü İngiltere çok ülkenin vatandaşının içinde barındırdığı için illa vardır da senin böyle tanıklık ettiğin bir ırkçılık olayı falan var mı?
Yani babama yapılan var. Babam daha esmer olduğu için hani daha Asyalı gözüküyor.
<laughs> Asyalı göz. Ben oraya gitsem.
Sen de büyük ihtimalle market poşetleriyle çıkıyorsun diyelim. Güvenlik seni durduruyor. Fişini göster. Hani ödemedin sen hesabı falan. Ben mesela hiç öyle bir şey yaşamadım. Direkt çıktım. Hatta bir kere bir içki almıştım bar için yok diye. Kadın alarmı sökmeyi unutmuş. Alarmla çıktım gittim. Kimse bakmadı falan böyle.
Ya oğlum hırsızlık anılarını şu kanalda anlatma ya.
Aynen.
Üstünü bir de güzelleme yapma ya.
Sonra üzerine başka markete girdim. Orada da alarm öttü falan. Hiç bakmadılar bana mesela. Yani hırsız olsam mesela şu an bedava içkim var.
Sen hırsız olabilir misin kanka? Hırsız olsan seni deport ederler lan.
Alarm öttü sonuçta.
Beni de köprülerde çok çeviriyorlar.
<laughs> Evet, kendi ülkenin polisi sana ırkçılık yapıyor.
GBT'me çok bakıyorlar. Ne gülüyorsun oğlum? Komik bir şey mi bu?
Kanka çok komik ya.
Kardeşim Türkiye ile İngiltere'yi tabii karşılaştıramayız. Güzel vatanımız her zaman daha iyidir ama sen bir ekonomi, işte yaşam şartları, yaşam standartları bunlar hakkında Türkiye ile bir karşılaştırır mısın?
Ekonomi olarak güzel diyebilirim İngiltere için. Yani şöyle ben 1-2 haftalık maaşımla hani istediğim bir ayakkabıyı alabiliyorum. İstediğim bir kıyafet olabilir. Boş bir odam vardı mesela. Oraya bir minik bir spor salonu kurdum bir haftalık maaşımla. O yüzden ekonomik olarak alım gücü olarak İngiltere tabii ki de. Tabii ki de insanlık olsun. Güzel sohbet olsun. Türkiye'nin hiçbir şey değişmem.
Tamam oğlum ya. Şeyde kesitlerin paylaşıldı. Altta yazdılar. Helal olsun sana çocuk. İç işleri kısmını sana sorabilirim. Halka yönelik çalışmalar, belediyecilik falan bu tarz.
Ha, belediyecilik konusunda işler daha yavaş ama daha bir yol yapılıyor diyelim.
Ne?
Bir ay sonra bir yol yapılıyorsa bir 10 yıl daha yapılmıyor. Yani burada 1 2-3 günde yapılan yol orada haftaları bazen ayı bulabiliyor. Ama o yol bir 10 yıl yapılmıyor diyebilirim. Belediyecilik konusunda öyle. Önlem bayağı var. Mesela bir iskele kuruluyorsa direklerine süngerlerle falan çevriliyorlar falan millet. O yüzden yani önlem konusunda daha iyi.
Sen şimdi hiç siyasette yokum diyorsun ha. Yani böyle muhalif kesim falan yok mu ya? Burada krallık krallık var herhalde ama.
Hmm.
Sizin kral ne yapıyor ya en son?
Krallık var. Kral kanser oldu işte.
Kral kanser oldu. Ya ben o krallık sistemini anlamıyorum hacı. O şimdi ölünce çocuğuna mı geçecek?
Yani çocuğu geçecek ama başbakan ülkeyi yönetiyor gibi. Başbakan böyle şey yapıyor.
Sizin başbakan Boris mi?
Yok, Rishi Sunak. Boris kan hayır şey İranlı mı öyle bir şey.
Oğlum Rishi Sunak Türk lan.
İranlı.
İranlı nasıl?
Pakistanlı galiba.
Ya sen de başkan olursun oğlum o zaman ileride İngiltere'de.
Kanka İngiliz doğumlu ama. Vatandaş yani ama kökeni Pakistanlı.
Ha Nazım Sangare gibi. Evet, bak.
Güzel güzel örnek, güzel örnek. Güzel örnek.
Ya tamam oğlum girdim futbola ya. Şu kanalda futbola en zıt şeyde bile konuyu futbola çekerim. Öyle bir adam. Futbol, spor.
Her zaman.
O da buradadır. Önceki bölümden bu arada Ataberk'e selam olsun.
Benim şurada falan.
Senin oralarda, benim burada. Futbol kültürünü merak ediyorum. Maça gittin mi ya da maça giden yakınların atmosfer ve yaşanılan şeyler hakkında ne düşünüyor? O ortam hakkında feci merak ediyorum.
Maça gitmedim.
Islık şov. Şu an ıslık şov.
Herkes, evet, herkes şu an yorumlarda kesin yazarlar ki ben olsam giderdim civarı.
Yorumlarda ıslık şov. Hı.
Niye gitmedim? İstemedim herhalde, bilmiyorum.
Oğlum daha da tepki alacaksın.
Bir de yani İngiltere'de benim çok takip ettiğim bir takım yok. City'yi seviyorum.
Oğlum sen şu an Twitter'a düştün ve şu an topuklu ayakkabıyla yürüyen erkek fotoğrafı koyuyorlar sana şu an.
Ama o da zaten yani o yüzden gitmedim. Ama giden babamın arkadaşları var. Galatasaray Manchester United maçına gittiler. Ortam güzel diyorlar. Ama tam böyle Premier Lig maçına giden yani tanıdığım yok şu anlık. Ama ben gitmek istiyorum yani. Belki bir Arsenal Chelsea derbisi olabilir. Londra derbisine gidebiliriz.
Arsenal Chelsea derbisi deyince bir an tuhaf hissettim.
Niye?
Ne bileyim biz şey maçları izliyoruz kardeşim. Pazar günü kalkıyoruz 1'de. Alt Lig Erzurum, Giresun falan izliyoruz biz yani, yanlış anlama da.
Ben oralarda yokum hiç.
Üf, ne sıkıcı adammış ya. Kalk git karşımdan.
<laughs>
<laughs> Futboldan daha çok spor koçluğu, basketbol koçluğu o kısmı biraz merak ediyorum.
Aynen.
Hedefini ve orada hangi üniversitede ne tür bir eğitim alacağını merak ediyorum.
Yani zaten ben 8 yaşından beri basketbol oynayarak büyüdüm. Başladım, oynuyorum. İngiltere gitmeden önce de bir 2-3 ay, 3 sene oyunculuğunu yaptığım kulüpte koçluk yapma fırsatını buldum. Küçük yaş gruplarına.
Tamam Volkan Demirel. <laughs> Tamam Emre Belözoğlu.
Aynen. Böyle 5 yaş, 15 yaş aralığı, bazen 16-17.
Takım arkadaşlarınla yaptın galiba.
Evet harbiden onlara da yapmışlığım var. O yüzden koçluğu seviyorum. Yani bir tutku oldu bende. Oynadığım sporu da iyi bildiğim için öğretmek istiyorum. Biz bir yerlere gelemedik ama hani benim
Ya dur, dramatize etme. Tamam en gurbetçi sensin ya. Tamam vatanın toprağını öp ya. Üf.
çalıştırdığım bir oyuncu NBA'de ilk 3 sıradan seçilirse öyle bir hayal olur mu? Olabilir.
Yani tabii zor değil.
Zor değil. Zor biraz ama yani olmaz değil.
Tabii zor. Kardeşim Türkiye imkansız de.
Otur izle.
Şundan cevap gelmeyecek diye o kadar korktum ki. Koçluk dedin. NBA'den ya da Avrupa'dan ya da Türkiye Ligi'nden falan beğendiğin ya da takip ettiğin, sevdiğin bir koç var mı?
Sevdiğim koç Erdem Can, onu seviyorum. NBA'de Doc Rivers seviyorum. Tyronn Lue'yi seviyorum. 2015-2016 Cleveland Cavaliers şampiyon yapan koç.
Euroleague'de var mı?
Yok, Obradovic takip ederdim.
Babaya selam olsun.
Şu anlık ama çok bakamıyorum Avrupa basketboluna.
Asıl basketbol Avrupa'dadır bu arada, sana onu söyleyeyim.
NBA'de biliyorum ben, başka bir şey demiyorum.
Siz yürüyüp basket atmaya devam NBA'dekiler.
<laughs>
Biz 24 saniye savunma yapacağız. Kendi oyun stiline en benzettiğin ve oyun stiline en beğendiğin diyeyim.
Alex Caruso. Ben de daha savunma ağırlıklı bir oyuncuydum. Asist üzerine oynardım. Skorum çok iyi değildi ama asist ve savunma konusunda her zaman sahadaydım yani. O yüzden Alex Caruso'yu seviyorum. Beğeniyorum. Forması da var. İlk aldığım forma Alex Caruso formasıdır.
Benim 31 numara Mario Götze, Borussia Dortmund.
<laughs>
Harbi diyorum. Pazardan almıştım.
Onun dışında tabii ki de LeBron favoridir. Yani klasiktir yani.
LeBron GOAT'tur ya. Jordan'la Kobe onlar buradalar tabii ki de. Bence LeBron her türlü onların üstündedir ya.
Evet ama beni Lakers'lı yapan, NBA'ye başlatan Kobe Bryant, rest in peace. Aynen öyle.
Kalbimde her zaman bir yeri vardır.
Ama tabii ki de Jordan'ın da onun yeri farklı, onun yeri farklı. Bu şey gibi değil yani. İki düşman gibi değil tabii ki de. İkisini de ben seviyorum açıkçası kendim olarak. Ama Kobe bende de ağır basar.
Kobe'nin yeri ayrı.
Bizimki kimse sormaz be. Hey yavrum hey, biz buraya geliriz, insanlara biz sorarız.
Değil mi?
Senin sevdiğin basketçi yok, kimse bize sormaz.
Senin en sevdiğin basketbolcu, takım, koç nelerdir?
Şimdi basketbolcuya şöyle söyleyeyim. Tabii ki James Harden'la büyüdük ortaokulda. Diğerleri Kobe Mobi bahsettik de spesifik biri olarak söyleyecek olursak oyun tarzını çok beğeniyorum James Harden'ın. Şu an ne kadar düşüşte olsa da. Ama profesyonel basketbol oynamamış biri olarak oyun tarzını değil de hayatın ona getirdiklerini benzetecek olursam ben de fazla inat yüklüyüm. Derrick Rose'u çok severim.
Aa,
I love Derrick Rose derim.
I love Derrick Rose.
Yani biz de sakatlıklar atlattık. Onun gibi biz de düştük kalktık. Hayat enerjimizi bazen kaybettik ama dimdik ayaktayız diyorum. Derrick Rose'a da buradan selam olsun. Hey Derrick, what's up bro? <laughs> Bak bak varız oğlum, biz de varız.
güzel.
Koç diyecek olursam yani EuroLeague koçları belli bir düzeyin üstünde olduğunu düşünüyorum. NBA'deki koçlarla mukayese edemem çok çünkü çok iki farklı oyun gibi geliyor bana NBA'deki basketbolla EuroLeague'deki basketbol. Ben de Obradovic'i söyleyebilirim. Bir babadır bizim için. Başka EuroLeague'den yani Fenerbahçeliyim ben. Fenerbahçe'nin başında Jasikevicius var ama açıkçası yaptığı hamleleri falan beğenmiyorum. O yüzden onu söylemek istemiyorum. Ama iyi yani, iyi koç. Onu söyleyebilirim. NBA'de Gregg Popovich. Onu söyleyebilirim. Başka ne söyleyecektim? Takım mı? Takım Brooklyn, onu söyledim. Zaten EuroLeague'de de Fenerbahçe. Daha basketbol koçluğu hakkında eğitim almadın ama illa araştırmışsındır ya da o çevreye bir şekilde hakim olmuşsundur. Seni ne bekliyor? Orada alacağın eğitim nasıl bir şey olacak sence? Bir kestirebiliyor musun? Ya da sonrasında o eğitimi aldıktan sonra direkt koç mu olmak istiyorsun ya da hedefin ne yani?
Yani şimdi doğruyu söylemek gerekirse araştırmadım.
Eyvallah. Aynen sen ilk üç yollarsın hacı, eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Biz alaylıyız bu arada. Tecrübemiz var yani. Mezun olduktan sonrasını ben düşündüm. Hani bir takıma geçip bir koç olmak istiyorum. Hani takımı böyle iyi yerlere çıkarıp üst liglere çıkarmayı planlıyorum, hedefliyorum. Belki bir Türkiye. Şu anda tam içimden Bahçeşehir geçti. Belki bir oraya bir koçluk yapma olabilir.
Bir şey ekleyeceğim. Şimdi Bahçeşehir de dedin. Bahçeşehir de daha öncesinde İngiltere takımlarıyla çeşitli Avrupa organizasyonlarında karşılaşmış bir takım. London Lions falan. Basketbolun dolaylı yoldan epey içerisinde olan biri olarak gerek verdiğim scout raporları olsun çeşitli koçlara, gerek beraber çalıştığım basketbolcular olsun video editör olarak. Çokça basketbol ve çokça basketbol ligi izledim. İngiltere Ligi de şu an yani arada izliyorum ve takip ediyorum uzun bir süredir. Yükselişte olan bir lig fakat hala gün yüzüne çıkmamış bir lig olarak düşünüyorum ve şu an bence orada işler rayında giderse senin için bir fırsat olabilir. Farklı bir ülke pasaportu da ilgi çeker diye düşünüyorum. Orada bir şekilde dikiş tutturursan bir anda neden olmasın. Bizim ülkede de biliyorsun yurt dışında olan biri daha böyle detaylı izlenir ya. Mesela futbolda örnek Arda Güler'in maçını oturup ben de izliyorum ya da başka biri. Sen orada Türkiye'yi temsil ettiğin için İngiltere'de bir yerde görev alırsan daha çok ilgi çekersin, daha çok göz önünde olursun. Orada aldığın başarıyla da Türkiye'de üst kısımları bence seni taşıyabilir. O yüzden inşallah böyle bir şey olabilir.
Aynen.
Bahçeşehir'de güzel bir tercih olabilir. Şu anda da yeni başkan değiştirdiler de. Begüm Hanım galiba var şu an başında. Tam bilmiyorum. Belki de ileride ilgilenir seninle, bakarız.
Selam.
Biraz şeyi sormak istiyorum. Spor da tabii bir kültür orada. Onun dışında insanların böyle sıkça yaptığı hafta sonu olsun ya da ne bileyim free times'larında olsun yaptıkları böyle İngiltere'ye özgü değil de İngiltere'deki kişilerin çokça yaptığı bir kültür, aktivite bir şey var mı?
Yani şöyle var. Pazar Sunday roast denilen onların meşhur kahvaltısı var ya, kuru fasulye, sosis, yumurta, ekmek.
Bizim de var hacı, serpme kahvaltı.
İşte onlar böyle minicik bir şey yiyor. Pazar günleri Sunday roast yemeye giderler.
Sunday roast pazar gül gibi mi yazılıyor?
Öyle değil. Hayır, roast.
Ha, roast şey anladım. Ek bir şey kızartılmış ha.
Kızartma gibi. Anladın mı? Öyle bir şey var. Ama biraz şey oluyor biraz. Brunch oluyor böyle bir 12-13'lerinde.
Brunch farklı bir brunch anlamında mı yoksa?
Öğle kahvaltısı anlamında.
Öğle kahvaltısı mı?
Onun dışında iş çıkışı bir bira içme kültürü var.
Oğlum ya şimdi suyu alıp köşeye koyacağım.
Bir tane bir tane içeriye gidiyor.
Yaklaşık bir yılı aşkın süredir, hatta daha fazla süredir Türkiye'ye gelmiyordun. Bunun bir nedeni var mı diye de sormayayım da ne sıklıkla Türkiye'ye gelip gitmek senin için daha uygun oluyor ya da bir schedule var mı bunun?
Schedule diye okunuyor bu arada. Schedule.
Var mısın? Amerika aksanı da schedule'dır.
I'm British bro.
Ha, ben dedim sana Amerika aksanı.
<laughs> Şöyle ben normalde gelecektim.
Bo of wo. Bak, ulti attım sana.
Evet, değil mi?
Evet.
Ben normalde 28 Kasım'da gelecektim. Biletimi almıştım. Ama patronum dedi ki Christmas geliyor. Olmadı. Gider gider gelemedim işte. Bu aya nasipmiş. Daha iyi oldu bence. Daha sık gelmeyi düşünüyorum. İşlerimi daha iyi ayarlayıp çünkü Eylül'de okula başlıyorum. Üniversiteye başlıyorum. O yüzden daha sık gelmeyi düşünüyorum.
Şimdi Türkiye'ye geldin. Daha yeni ayak bastın. Toprağı öpmüşsündür. Tabii yine girdik oraya. Yine yeni ayak bastın uzun bir süre sonra. Tabii vakit geçirdikten sonra bu biraz daha kabarır da bu duygular. En çok neleri özledin?
En çok tabii ki de dostlarımı, annemi, <laughs> kedimi özledim, ailemi özledim.
Lahmacunu bekledim lan birinci sırada. <laughs>
Sonra tabii ki de yemekleri özledim. Ortamı da özledim aslında ya. Metrobüse binmeyi bile özlemişim yani.
Ya basket işine be adam ya.
O Beylikdüzü'ne 3 saatte gelme olayını özlemişim yani.
Kanka İngiltere'de bu kadar mı kötü bir yerde? Sen niye 2 saat bizi burada...
Yok. İnsan vatanını özlüyor, bilemezsin.
Biz de o acıyı tattık aslan. 4 saatliğine Gürcistan'a gitmiştim <laughs> ben de.
Ne yap?
Şeyi soracağım. Ya dur kameraları be. Üf, tamam en flörtöz sensin kameralarla ya. <laughs> Dostları ortamı özledim dedin. Oradaki arkadaşlık durumunu da aslında sormak istiyorum. Buradaki gibi bir muhabbet dönüyor mu böyle derin konuların konuşulduğu ya da böyle filmlerde gördüğünüz gibi hey Matt bugün takılıyor muyuz? E dostum falan deyip sadece öyle eğlence bazlı mı?
Yani şöyle arkadaşlarım, iş arkadaşlarım hepsi benimle yaşıt olduğu için çoğunlukla. Hani takılmacı oluyor, sohbet, muhabbet olayı ben çok katılamıyorum dilimden dolayı. Onlar daha akıcı konuştuğu için yetişemiyorsun bazen.
Abi bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı? Onu da bir söyleyeyim. Sonrasında ben bir şey ekleyeceğim.
Şu anlık eklemek istediğim bir şey yok. Teşekkür ederim.
Şu anlık derken programı kapatacağız kanka.
Aklıma gelmedi. Şu an aklıma gelmedi.
<laughs> Programı kapatacağız.
<laughs> Yok.
Bir şey söylemek istiyorum. Önceki bölümün son kısmında bahsetmiştim Ataberk'in bölümünde. İlk bölümlerde biraz böyle daha resmi, tırnak içinde üniversite profesörüyle röportaj yapıyor gibi bir tabir kullanmıştım. O kabuğu özellikle Domenico ve Ataberk'in bölümünden sonra atmam. Tabii Tuna'nın bölümünde de bayağı makara muhabbet vardı da. Benim için çok iyi oldu. Böyle kılık kıyafet olarak da ilk bölümlerde <laughs> Ataberk polo yaka giymiştin dedi bana. O biraz onur kırdı.
Evet.
Bugün de İngiltere ve Büyük Britanya'nın renklerini barındırdığı bir tişört giydim.
Rusya bayrağı o. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Gece yarası kaçar. Piu.